Oyun Arma kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Plants vs. Zombie oynayacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunun sesini biraz kıstım arkadaşlar. Şuraya ilk başta koyalım. Şunu da koyayım. Hemen şunu da alalım. Şunu yiyordur bakalım. Şunu koyalım. Şuraya da bir tane hemen yapalım da. 75 100. Dur. Yanlış yere koydum. Biraz önüne koyacaktım ya. Biraz daha önüne koysaydım. Değmedi mi? Ha. Bir tane daha versin, arkasına koyacağım. Tamam biliyorum ya, koyacağım ya. Var mı? Var mı? Allah Allah, bas bas diyorum da. Şuraya koymam lazım. Şuradan adam geliyor. As.
Şuraya lazım en sona ya. Olmadı oradan şey yapar. Tam şu en sona koyalım. Bak deli geliyor yine. Bu. Şu biçer de ver, şu ikisini alıp götürsün. Onu da. Tamam. Ha, dur. Pardon. Şu en son boş kaldı ya. En son. Aha, saldırı başladı. Saldırın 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 saldırın. Gelin nasıl satayım. Ha. Görmüyorum vallahi, o şeyler gelmiş de. Şunu al, şunu da al. Şuraya koy bir tane de. Hadi deli, bir tane şu zıplayandan geliyor ya. Şu zıplayan hiç sevmiyorum. Gel gel gel. Zıpla gel. Zıpla zıpla. Zıpla. Aa, şey oluyordu ya. Pardon, ben unuttum.
Çiçeği yapmak istemiyorum ya. Yukarıdan zaten o parmağıma yuvarlak bir şey gelen neyse ismini bilmiyorum. Onlardan yukarıdan gelince alıyoruz. Bir tane daha savaş başladı. Gel gel. Al aynı gelsin. Şunu şuradan kaldır. Tamam hadi. Bir tane daha çevir. Tamam. Gelmeden öldürüyor adamlar. Şimdi bir daha saldıracaklar hadi. Oha, ordu geliyor bildiğin. Bizim adamlar ama gelmelerine izin vermezler ya. Allah gelsin diyor bizim adamlar. Şura çok baş kaldı ya. Şuraya da koyacağım. Zaten sonmuş. Ve bu seviyeyi de geçtik arkadaşlar. Devam edelim hemen. Ne? Of, neyi kullanalım? En çok şunu kullanıyoruz. Şunu. Şunu. Sonra belki neyi kullanırız? Tamam baba. Şu çiçeği de alayım. Şu patlayıcıyı da alayım. Şunu da 150 şunu şu plajda. Almayacağım. İlk başta şu sarı olan şeyi alacağım ya. Olmuyor yoksa. Bir tane başta koyalım onu.
Hafif hepsi ondan geliyor ya. Yok. Yine de sen şuraya koyayım da ne olur ne olmaz, şu gelir gelir. Yavaş yavaş geliyor zaten. Ben şöyle yanına bir tane. Gel sen gel gel. Ay. Orada şuraya da bir tane ama şöyle yap. Yok şu. Bu. Şu ilk bir beşli 5 sırayı tamamlayalım, ondan sonra arkasına çiçek ya da yapalım öyle. Şöyle bir beşliği dizelim de arkasına dizeceğim. 3 çiçek yaparım, 2 tane şey yaparım. Öne de full mayın çekerim. Şuraya koyalım. Beşliği tamamlayacağım diyeceğim de şu arkadaki yardım etsin biraz, ha şöyle hızlı olsunlar. Aha şu geliyor. Of. Seni şuraya koymak zorundayım. Şu çok tehlikeli ya, kafasında teneke olan. Hadi ya, sen de ne yavaş lan, çiçekler biraz verin ya. Bir tane şuraya mayın koyalım.
Şu iki çiçekten de verse hadi hızlı ya. Çiçekler de çok yavaş veriyor ya. Öbür çiçeklerin zaten adam öldürdü. As başladı. Şuraya da bir tane koy. Önünü sıkı tutmamız lazım ya. Sen bir patla ya. Oraya koydum olmadı ya. Üf. Yanlışlık oldu ya. Hı, gitti o ya. Aa, bu da burada bitiyormuş ya. Next level diyoruz. Devam ediyoruz. Gittikçe zaten adamlar güçleniyor. Şunu alalım. Yine mine'ımızı alalım. Çiçeğimizi alalım. Şunumuzu alalım. Bu sefer değişik bir şeyler kullanalım. Mesela şu 150 ile 200'ü kullan. Şunları. Daha hiçbir şey almayacağım. Şu sarıyla mavi, şu en sondaki maviyi kullanacağım. Onu bir deneyeceğim artık. Merak ettim. Onlar daha iyi atıyor. Biraz para biriktirelim ya. Nereden geliyor? Gel hele gel. Bekliyoruz. Hı, şuraya hemen bir tane koyalım. Nasıl bir şey merak ettim. Sonra geri kalanını 100 100 alalım ya. Çok ona da çok şey gidiyor. Aha geliyor, hadi bir, hadi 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 bir tane daha. Hadi hadi, geldi adam, adam geldi. Önlere zaten hep mayın koyacağım. Bu.
Oho, bu mavi çok süper bir şey. Kartopu atıyor ya. Üçünün arkasına da çiçek koyacağım. Şuraya da bir şöyle koyalım. Heh, deli geliyor. Şunu zerre miktar sevmiyorum. Hadi şu 25 doldu da mayın. Şuna hemen bir tane atalım. Hatta en sona koyacağım mayını. Geldi geldi bile geldi, adam geldi ya. Heh, geç geç geç, dümdüz git. Hadi bay bay. Şuraya bir tane daha şöyle koyalım da. Şu mavinin önüne de koyalım bari. Hadi şu 25 mayın oldu, hemen şu kafasında, neydi şunun ismi ya, aklıma gelmedi. Neydi ya? Vallahi o kadar başım ağrıyor ki unutmuşum ne olduğunu. Hadi hadi, ha tamam, yaklaştı, iyi. Şuraya koyacağım. Bekliyorum.
Hadi hadi, getirmeyin, yaklaştırmayın onları. Hadi bekliyorum vallahi sizi yani. Benim yerim hazır. Patlatmadan şunu vurun ya. Olur, gelme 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 gelme. Ha. Oh tamam. Oho, sen de vuracaksın da hadi ya. Hah, mal da geliyor mal. Bu. Öyle mal sen gelirse. Hadi. Ah. Hadi vur vur, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Sık sık sık. Sıkın sıkın sıkın. Vurun la, vurun la, vurun la. Vurun la. La şu mavi gitmesin la, o kadar para. Ha, o kadar para verdim ya. Mavi gitseydi vallahi. O kadar para verdik ya. Evet, deli bir tane daha geliyor. Gel hele gel. Şunun bir tane de arkasına koymam lazım ya. Ah ah. Şuraya koyacağım abi. Oha, geçecek şu ya. Vallahi. Ben oranın boş olduğunu öyle bilmiyordum ya. Of, bu kötü bir yenilgi oldu ya. Dilerseniz arkadaşlar videoyu burada noktalayalım. Kötü bir son oldu. Game over olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayınız.